Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. DHBT 2 derslerimize yönelik 3. denememizi yapacağız. Orta öğretim, ön lisans ve lisans sınavına girecek hoca kardeşlerimin işine yarayan bir ders olacak inşallah. Çayımız kahvemiz de hazırsa hemen dersimize başlayalım. Öncelikle kanalıma destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazreti Ömer döneminde Bizans ordusuyla yapılan hangi savaştan sonra Suriye bölgesi kesin olarak Müslümanların eline geçmiştir? Kadisiye Savaşı, Nihavend Savaşı, Yermük Savaşı, Ecnadeyn Savaşı, Fil Savaşı. Evet, cevabımız Yermük Savaşı olacaktı arkadaşlar. Bu soruyu Instagram sayfamda paylaştım. Bazıları hemen oradan cevap yazdılar. Hocam dediler, neden insanlara yanlış bilgi veriyorsun? Ön yargıyla yaklaşıyorlar. Bazıları nedense bunları anlayabilmiş değilim. Geçenlerde yine bir tanesi Telegram'dan yazmış. Hocam diyor, arkadaşlarla toplandık, delillerle senin görüşünü çürüttük. Neye göre çürüttün? Kaynağın nedir? Filan hoca böyle demiş, filan müftü şöyle fetva vermiş. Arkadaşlar, ÖSYM filan müftünün ya da filan kişinin kaynağından sormaz. Sizin için kaynaklar belli. Orta öğretimden sınava gireceklerin lise kitaplarından sorumlusunuz. Ön lisans sınavına girecekler. Aynı zamanda lisans sınavına girecekler yine kendi üniversitenizin kaynak kitaplarından sorumlusunuz. Filan kaynakta şöyle yazıyor diye bana delil getirmeyin hocam. Eğer elbette ben de hata yapabilirim. Hatasız kul olur mu? Zaten hatası olmayana ben şaşarım. Yalnız birini suçlamadan önce kendince, hocam öyle derdi benim. Birini suçlamadan önce 99 tane kendince bir neden bul. Sen 99 tane neden buldun mu? Yüzüncüsünde de şöyle derdi hocam. Belki benim bilemediğim bir neden var. Belki ondan dolayı böyle yapmış olabilir diye ona sor derdi. Yani belki senin bilmediğin burada bir püf noktası vardır. Ya da bilemediğin bir şey vardır. Belki de gerçekten yanlış yapmışımdır ama bunu nezaketle karşıdakine sorarsan o da eminim ki sana dönecektir. Yani en azından ben öyle olmaya çalışıyorum. Ya bile bile ben neden yanlış bilgi vereyim, değil mi? Hemen bu serzenişten sonra hemen sorumuza devam edelim. Diğer seçenekler hakkında da biraz konuşalım. Öyle öyle istiyorsunuz. Kadisiye Savaşı, bu da yine Hazreti Ömer döneminde. Nihavend yine bu da Ecnadeyn. Sadece Ecnadeyn Savaşı Hazreti Ebubekir döneminde yapılmıştı biliyorsunuz. Kumandanı Halid bin Velid'ti bunun. Diğerleri Kadisiye, Nihavend, Fil Savaşı, bunlar Hazreti Ömer dönemindeki savaşlar. Yermük Savaşı da dahil. Evet, buna itiraz eden hocam delilin varsa getir delilini. İstanbul Üniversitesi'nin kaynağını, Marmara Üniversitesi'nin kaynağını, aynı zamanda orta öğretimdeki İslam tarihini sana ben kaynak olarak sunabilirim. Ama bana tutup başka bir hocanın yazdığı kaynak olarak bana onu getirme. Kadisiye Savaşı Hazreti Ömer döneminde yapılmıştır. Sasanilerle yapılmıştı değil mi? Nihavend Savaşı da Sasanilerin son çırpınışlarının olduğu savaş. Bunun ikisi de yine Sasanilerle yapılmış.
Bu savaşın sonunda toparlanamadılar zaten. Fetihler fetihi deniliyordu bu savaşa. Ecnadin Savaşı demiştik az önce, Hazreti Ebubekir döneminde yapılmıştır. Fil Savaşı da, bu da yine Hazreti Ömer döneminde yapılmış savaşlardan, Bizanslılarla yapıldı. Ve bu savaşın sonunda Şam fethedilmişti değil mi? Dımaşk şehri. Önceki videomu izleyen hocalarım hatırlayacaklar. Bizans İmparatorluğu'nun Doğu Akdeniz'deki mutlak hakimiyetine İslam tarihinde aşağıdakilerden hangisinin döneminde son verilmiştir? Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Ömer bin Abdülaziz. Evet, Hazreti Osman döneminde Doğu Akdeniz'deki mutlak hakimiyetine Bizans'ın son verildi. Donanmalar kurulmuştu değil mi? Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer dönemine ait gelişmelerden biri değildir? Kadıların illere atanması. Evet, Hazreti Ömer döneminde mi oldu bu? Değildir. Yanlışı arıyoruz. Evet, kadıların illere atanması Hazreti Ömer döneminde başladı. Arabistan'dan getirilen Müslümanların Basra, Küfe, Fustat gibi yeni kurulan şehirlere yerleştirilmesi. Doğru ifade. Vilayetler arasında haberleşmeyi sağlamak için yollar üzerinde menziller yapılması. Evet, bu da yine doğru ifade. Hazreti Ömer döneminde yapıldı. Zorunlu askerliğe ilk adımın atılması artık bir meslek haline getirildi değil mi Hazreti Ömer devrinde? İlk İslam donanmasının oluşturulması. Muaviye Hazreti Ömer'e gelmişti aslında. Dedi bir donanma kuralım, Kıbrıs'ı fethedelim diye. Hazreti Ömer buna karşı çıkmıştı. Ama Hazreti Osman bir şartla izin verdi. Kıbrıs'ın fethi için gönüllülerden oluşan bir birlikle Kıbrıs'a git dedi. O da oluşturduğu donanmayla biliyorsunuz Kıbrıs'ı fethetmiştir. O zaman Hazreti Ömer dönemi olaylarından olmayan burada ilk İslam donanmasının oluşturulmasıdır diyebiliriz. Hazreti Osman döneminde oluşturulmuştur. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri sahabenin Kur'an'ı tefsir etmede farklılaşmasının temel nedenlerindendir? Sahabe arasındaki zeka, anlayış, ilim ve kültür farklılığı, sahabelerden bir kısmının daima Hazreti Peygamber'in yanında bulunma imkanına sahip olması, nuzul sebepleri, örf, adet ve gelenekleri iyi bilenlerle bilmeyenler arasındaki farklılıklar. Evet, bunlardan hangileri bu farklılığın sebeplerindendir diye sordum. Evet, bunun üçü de farklılıklardandır değil mi? Her sahabenin zekası bir değildir. Aynı zamanda Eshab-ı Suffe vardı. Devamlı peygamberimizin yanındaydı. Örf adetleri iyi bilenler, iyi bilmeyenler yine farklılığın nedenlerindendir.
Mücerret ve müstakil rey ile Kur'an'ı tefsir etmekten kaçınmış, aksine davrananları da uyarmıştır. Ona göre peygamberin beyanı ya da ona delalet edecek bir delil bulunmadıkça bir kimsenin bir ayetin tefsirinde bu benim reyimdir demesi caiz değildir. Bu benim reyimdir diyemezsin. Bu görüş hangi müfessire aittir? Taberi, Begavi, Celalettin Es-Suyuti, İbn Kesir, Ebu Leys Es-Semerkandi. Evet, bu benim reyim değildir demesi caiz değildir diyen bu görüşteki müfessirimiz, evet hemen hemen tüm kardeşlerim bildiler. Taberi olacaktı cevabımız. Kur'an'da hiçbir çelişki yoktur. Çünkü o Allah kelamıdır. Zaten Kur'an kendisinde çelişki ve ihtilaf bulunmasını Yüce Allah'ın katından gönderildiğinin delili olarak ileri sürer. Şayet Kur'an Allah'tan değil de başka bir kaynaktan gelmiş olsaydı onda pek çok ihtilaf ve çelişki bulunurdu. Parçada verilen bilgi aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Evet, Müşkilül Kur'an, Garibül Kur'an, Kur'an'ın siyakı, Kur'an'ın icazı, ilmi icaz. Artık benim videomu izleyen hocalarım, Kur'an'da hiçbir çelişki yoktur. İki ayet arasında çelişki var gibi görünür değil mi? Bu çelişki varmış gibi görünen vehimleri gideren Müşkilül Kur'an'dır. Tabi'in döneminin sonu Hicri 150 civarıdır. Bu nesilden ilk vefat eden ve son vefat eden sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Hatice, Muammer bin Yezid, Halef bin Halife, Abdullah bin Mübarek, İmam-ı Azam Ebu Hanife, Abdurrahman bin Avf, Selman-ı Farisi. Bunu hiç bilmemiş olsanız, duymamış olsanız bile Hazreti Ömer sahabilerden, Hazreti Ali sahabilerden, Abdurrahman bin Avf sahabilerden hemen kolayca 3 seçeneği elersiniz. Geriye C ve D kalıyor. Burada İmam-ı Azam'ı görüyorsun. Hemen kolayca cevabın C seçeneğinde olduğunu bulabilirdiniz. Abdullah bin Mübarek tabiinden değil tebe-i tabiinden. Tabiin biliyorsunuz peygamberimizi, sahabeyi görenlere diyoruz değil mi? Sahabe peygamberimizi görenlere, tabiin de sahabeyi görenlere, etbe-i tabiin onlar da tabiini görenlere deniyor. İmla yöntemi de sema içerisinde sayılmaktadır. Hocanın hadisi talebeye yazdırmasıdır. Hocanın hadisi talebeye yazdırmasına ne diyormuşuz hocam? Sema diyoruz. Bu yöntemde hoca ezberinden veya kitaptan okumakta, talebe ise okunan metni yazmaktadır. Gerektiğinde açıklama yapılabilmekte ve soru sorulabilmekteydi. Bu ise hadisi anlama ve aslına uygun tespit etme imkanını arttırmaktaydı. Bu sebeple imla hadis almanın en güvenilir usulü kabul edilmiştir.
O halde bu yöntemle yazılan eserlere ne diyoruz? Emali mi, mümli, müstemli, müstemli, imla. Hangisi? Evet, emali değil mi hocam? Çoğulu eserlere diyor. Eser deseydim imla olurdu cevabım. Ama emali bunun çoğuludur. İmlanın çoğulu emali. Bu yöntemle yazılan eserlere biz emali diyoruz. Talebeye hadisleri yazdıran hocaya mümli, onun söylediklerini yazan öğrenciye de müstemli denmiş oluyor. Tabiinin doğrudan Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği hadis demektir. Tabiundan olan ravi, Hazreti Peygamberle kendi arasındaki sahabiyi atlayarak hadisin kendisiyle peygamber arasındaki bağını, bağlantısını ortadan kaldıran hadis çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Sahihli gayri, mütevatir, hasen hadis, sahih, mürsel. Evet, mürsel diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Cevabımız mürsel olacaktı. Peki burada sahihli gayrih var. Bu ne demekti hocam? Kendisini sıhhat derecesine çıkaracak efendim bir başka şahit rivayet bulunduran demektir. Mütevatir bir hadisin ağızdan ağıza doğrudan peygamberimize ulaşması, güvenilir kişilerle, güvenilir topluluklarla, onlardan yalan sirayet etmemiş topluluklarla ulaşmasına doğrudan peygamberimize böyle ağızdan ağıza, buna mütevatir diyoruz. Hasen hadis var bir de burada. Hasen hadis metinde ya da manayla alakalı değil hocam. Dikkat edelim buna. Hani bundan önce meşhur hadisten bahsetmiştim. Meşhur hadis içindeki manayla alakalı değildi değil mi? Onu çok rivayet edenler, ravi sayısı en fazla olanlara biz ne demiştik? Meşhur hadis demiştik. Aynı şekilde hasen hadis dediğim zaman bunun metin ya da manasıyla alakalı aklıma bir şey gelmeyecek. Yana gelecek? Ravisiyle alakalı, kişiyle alakalı, ravi zincirindeki kişi diyelim ki ravisi doğru olduğu halde zapt kusuru varsa bundan dolayı buna ne diyoruz? İşte zapt kusuru varsa hasen hadis diyoruz. Umarım anlatabildim. Evet, cevabımız mürsel hadisti. Mürsel hadis peygamberimizde doğrudan değil mi? Aradaki sahabeyi atlayarak duymuş birisinden sahabe, o da peygamberimizden duyduğunu söylüyor. Bu da buna şahit olmuş oluyor. Ona mürsel hadis diyoruz.
Munkatı hadislerin doğru tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, senedinde sahabeden sonra bir veya peş peşe olmayarak birkaç ravisi atlanmış olan hadistir. Evet, munkatı hadis, evet, bunun tanımıdır, değil mi? Munkatının tanımı budur aslında. Senette isim veya isimsiz bir adam, bir kadın, bir hoca gibi ifadelerin kullanıldığı hadistir. Aslında bu da munkatı hadis ama burada kapalılık var değil mi? Bir adam, nasıl bir adam belli değil. Bir adam demiş. İsimsiz bir adam. Bu da munkatı hadistir. Onun kısmına giriyor ama burada doğru tanımı sorduğu için cevabımız A seçeneği oldu. C seçeneğine bakalım. Tabiinin doğrudan Hazreti Peygamber'den naklettiği hadisler, az önce bahsetmiştik. Neydi bu? Mürsel hadis değil mi? Tabiinin doğrudan Hazreti Peygamber'den naklettiği hadislere mürsel hadis diyorduk. Hadis ilminde senedinde peş peşe iki veya daha fazla ravisi atlanmış olan hadis. Hatırladın mı? Buna da mu'dal hadis diyorduk. Senedinin müellif tarafı bir veya birkaç ravisi atlanmış gibi eksik olan hadistir. Buraya dikkat et. Müellif tarafı, buna da muallak hadis diyoruz. Belli bir kitabı esas alan ilk şerh çalışması Hicri 4. asırda Hattabi tarafından hangi eser üzerine yapılmıştır? Buhari'nin Sahihi, Ebul Velid el-Baci'nin El-Müntekası, Acluni'nin Keşfül Hafası, Hakim el-Nişaburi'nin El-Müstedreki ve Beyhaki'nin Şuabul İmanı. İlk şerh çalışması. Evet, hatırlayabildik mi? Şerh ne demekti? Şerh bir eserin daha geniş bir biçimde açıklanması demek hocam. Evet, burada ilk şerh çalışmasını yapan, o kitabın açıklamasını yapan Hattabi'dir. Hattabi'nin Buhari'nin Sahihini yapmıştır diyebiliriz. Hadis alimleri arasında kumaş ticaretiyle uğraştığından Bezzaz lakabıyla anılan, son derece cömert olduğundan Nişabur'un cömerti olan, yazımına 30 yaşlarında başlamış, 15 senede tamamladığı Sahih'in müellifi olan alim aşağıdakilerden hangisidir? Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İmam-ı Azam.
Evet, Buhari diyenler var. Buhari hocam, Buhari'yi hatırlayalım. Buhari kimdi? Buhari de hadisteki önemli alimlerden birisidir değil mi hocam? Hadiste bütün Müslümanların başkanı kimdir? Evet, böyle bir soru sorsam Buhari'dir değil mi? Onun hatta lakabı var. Emirul Müminin fil hadis. Emirul Müminin fil hadistir Buhari'nin lakabı. Hadiste bütün Müslümanların başkanıdır. Ama cevabımız Buhari değil, Müslim olacaktı. Bezzaz lakabıyla biliniyor. Nişabur'un cömertiydi. Evet diyebiliriz. Zaten sahihten yakalamışsındır umarım. Sahih eserinden. Tirmizi'nin, Ebu Davud'un efendim eserleri neydi? Bunlar sünendi. El Cami'us Sahih Müslim'in en önemli eseridir. Buhari ile Müslim cami yazmışlar biliyorsunuz. İkisinin de eserinin ismi El Cemi'us Sahih'tir diyebiliriz. Tirmizi'yi nereden hatırlıyorsun hocam? Evet, Fustat'a gitmeyenlerden de değil mi? Yukarıda görüşleri verilen mezhep hangisidir? İnsan herhangi bir şey yapmaya kadir değildir. Allah Celle Celaluhu tarafından yazılmış ve yaratılmış fiilleri yapmaya mecburdur. İnsanın iradesi de hürriyeti de yoktur. Allah Celle Celaluhu yaratıklarının vasıflandırdığı sıfatlarla vasıflanmaz. Allah'ın Celle Celaluhu'nun sıfatları yoktur. Evet, yukarıdaki görüşleri verilen mezhep hangisidir? Mutezile, Cebriye, Maturidiye, Eş'ariye ve Mürciye. Evet, insanı iradesiz kabul eden değil mi? İlahi iradenin zorunlu uygulayıcısı olsaydı şayet, yani kul kendisi için belirlenmiş hayatı yaşamaya mecbur olsaydı ne olurdu o zaman? Yaptığı işten sorumlu tutulmaması gerekirdi. Yani sevap, ceza olmazdı o zaman. Mükafat ve ceza var. O halde Cebriye değil mi? Cebriye mezhebi bu görüşteki insanlar. Yani insanın iradesinin, hürriyetinin olmadığını söylüyorlar hocam. Yukarıdaki görüşleri verilen mezhep hangisidir? Ehl-i sünnetin kabul ettiği ruhiyetullah'ı, yani Allah'ın Celle Celaluhu'nun ahirette görüleceği anlayışını reddeder. Yani Allah ahirette görülmeyecek diyorlar. Halkul Kur'an'ı, yani Kur'an'ın yaratılmış olduğu inancını benimsiyorlar. Ayrıca bir şeyin iyi veya kötü, güzel ya da çirkin, hüsn ve kubuh olduğunun akılla bilinebileceğini iddia ediyorlar. Yukarıda görüşleri verilen mezhep Şia, Mürciye, Hariciye, Mutezile, Cebriye. Evet, bu mezhep Mutezile diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Maturidi'ye göre biliyorsunuz Kur'an Allah'ın kelamıdır değil mi? Bunlar ne diyorlar? Kur'an yaratılmıştır diyorlar. Maturidi'ye göre, yani bize göre Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kelam Allah'ın zatı ile beraber olan bir sıfatıdır diyebiliriz. Kur'an'ın harfleri ve sesleri ancak sonradan yaratılmıştır. İnsanın fiillerini yoksa Allah yaratır. Mutezile ile tamamen tersiz diyebilirim. Parçadaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin dar ve sığ yaklaşımına cevap niteliğindedir? Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu yaratıcı faaliyeti, ilmi, külli ve cüz'i her şeyi bilmesi, hikmeti, kudreti, dualara icabeti, rızıklandırıcılığı, her türlü ikram, ihsan ve lütfuyla aleme her an müdahale eden yüce bir varlıktır. Allah Celle Celaluhu bir defada olup bitmiş bir yaratmanın faili değildir. Sürekli ve her an yaratma halindedir. Evet, bu hangisinin cevabı? Onlara göre Cenab-ı Hak kainatı yaratmış, öyle bırakmıştır diyor. Ona cevap olarak hangisi verilmiştir onu soruyorum. Cevabımız ne olacak hocam? Deizm değil mi? Deizm olacaktı cevabımız. Deizm herhangi bir vahyedilmiş dine bağlı olmadan Allah'ın varlığını kabul ediyorlar ama onunla birlikte onun ilim ve irade gibi sıfatlarını bunlar reddediyorlar. Yani bir varlığın alemde gözlenen, tezahür eden hikmet ve inayetinin bulunmadığına onlar bulunmadığını söylüyorlar diyebiliriz. Yani dışarıdan müdahale yoktur deizme göre ama Cenab-ı Hak ne diyor burada? Bakın her türlü yaratmanın failidir Cenab-ı Hak. Sürekli ve her an yaratma halindedir şeklinde buna cevap veriyor. Kısaca diğerlerine de şöyle bir göz atalım değil mi hocam? Bunları da şöyle bir hatırlamış oluruz. Politeizm, poli çok demek. Politeizm çok tanrılı dinler için kullanılan bir ifade. Birden çok tanrının var olduğunu savunur bunlar. Agnostizm bilinemezcilik değil mi? Bilinemezlik. Tanrı bilinemez diyor onlar onlara göre. Kuşkucudurlar bunlar. Pozitivizm de katı akılcılık diyebiliriz. Katı bilimcilik. Bilimsel bilgi onlara göre tek geçerli bilgidir. Auguste Comte'tan hatırlıyoruz değil mi onu?
Ateizmi zaten biliyorsunuz, Allah'ın varlığı veya birliğini, temel hükümlerini inkar edenler. Bunlardan başka burada bahsetmediğim bir ne vardı? Nihilizm vardı değil mi? Nihilizm, o da neydi hocam? Hayatı ve evreni kötümser değerlendirirler. Nihilizm olanlar hep kötü düşünürler. Hep kötülüğü gözlerinin önünde tutarlar. Bir de sekülerizm var. O da yine çıkma ihtimali olan kavramlardan. O da nedir hocam? Dinden ziyade dünya hayatına odaklanırlar. Hani laiklik nedir? Din işleriyle devlet işlerinin birbirinden ayrılması değil mi? Aynı sekülerizm de öyle. Ya dünyayı diyor ahirete karıştırma. Dinden ziyade dünya hayatıyla onlar odaklanırlar. Sekülerizm denince aklına laiklikten hatırla. Bir de satanizm var. Onu da biliyorsunuz zaten. Satanizm, şeytana tapanlar diyebiliriz. Yani bu kavramları da şöyle bir tekrarlamış olduk. Devam edelim. Mirza Gulam Ahmet Kadiyani tarafından Hindistan, Pencap, Kadiyan'da 19. yüzyılın sonlarına doğru kurulan bir dini hareket olan Ahmedilik, Mirzailik ve Kadiyanilik adlarıyla anılmaktadır. Hareketin kurucusu ve bağlıları kendileri için Ahmediye ismini kullanmışlar ve resmi makamlarca da bu isimle anılmışlardır. Ancak İslam dünyasında tanımladıkları isim genellikle Kadiyanilik olmuştur. Babilik, Bahailik inancının dini hüküm ve esasları temel olarak aşağıdaki dinlerden hangisinden alınmıştır? Evet. Buraya dikkat et hocam. Babilik ve Bahailik inancının. Evet, cevabımız İslam olacaktı değil mi? İslam'dan alınmıştır diyebiliriz. Aşağıdaki tarikatlardan hangisi Yeniçeri Ocağı içinde de temsil edilmiştir? Yeniçeri Ocağı içinde temsil imkanı verilen tarikattır. Bunun sebebi şüphesiz bu tarikatın siyasetten ayrılması ve kendi içine kapanması sonucuyladır. Yeniçeri Ocağı içinde temsil imkanı verilen Vefailik, Bektaşilik, Yesevilik, Safevilik, Kalenderilik. Hangisi cevabınız? Evet, cevabımız Bektaşilik olacaktı. Bunlar ilk dönem tasavvufi yapılar. Yani Vefailik, Bektaşilik, Yesevilik, Safevilik, Kalenderilik, bunlar nedir? İlk dönem tasavvufi yapılardan. Bunlardan da belki ÖSYM sorabilir. Çoktandır bundan sormuyor. Vefailik, hani ismi Ebul Vefa'dan hatırlayalım. Tasavvufi yapının kurucusu Ebul Vefa Hazretleri'dir diyelim. Anadolu'da bunu temsil edenler Baba İshak, Baba İlyas Horasani'dir.
Yesevilik, Ahmet Yesevi, Hoca Ahmet Yesevi'den tanıyorsunuz zaten, ona nispet ediliyor. Özbekistan Taşkentli. Safavilik, Safavi Devleti vardı değil mi hocam? Safavi Devleti, Osmanlı'yla Safaviler arasında yapılan bir savaş var. Çaldıran Savaşı. Bu savaşı da hatırlayalım, unutmayalım. Bu savaş nedir? Aynı zamanda mezhebi bir savaş değil mi? Mezheplerin savaşı. Bir tarafta Osmanlılar, bir tarafta Safaviler. Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasında yapılmıştı biliyorsunuz. Kalenderilik, bu da aşırı zühd ve takvaya dayalı klasik tasavvufa karşı olarak kurulmuş. İran'da, Orta Asya'da ortaya çıkmıştır diyebilirim. Evet, devam edelim. Budizmin kavramlarından hangileri doğru eşleştirilmiştir? Nirvana anlamı Budizmin nihai hedefi olan kurtuluşu mu gösteriyor? Karma, yapılan iş ve eylemleri. Sangha, erkek keşişleri. Bhikkhus, Budist cemaatini. Evet, burada doğru eşleştireni soruyorum. Doğru olan Nirvana, doğru ifade burada. Karma, yapılan iş ve eylemleri, bu da doğru. Sangha, Budist cemaatini gösterir. Buraya erkek keşişleri demiş. Yanlış ifade. Bhikkhus, bu da erkek keşişleri. Bunlar tam yer değiştirmesi gerekirdi. O halde cevabımız 1 ve 2 olacaktı. Budizmle ilgili birazcık konuşalım değil mi hocam? Budizm Hinduizm'den etkilenmiş bir din. Aklımıza ilk o gelecek. Ondan sonra kasta tepki olarak çıkmış. Budizm, Jainizm, bunların ikisi Hinduizme karşı olarak çıkmış dinlerden. Ayrıca konsil var Budizm'de. Hani Hristiyanlıkta konsiller toplanmıştı. Aynı şekilde Budizm'de de inanç esaslarını, işte ritüellerini, sorunlarını konuştukları konsiller olur Budizm'de. Bu da çok önemli, onu da unutmayalım. Ayrıca Budizm'de yoga var. Yani meditasyon Budizm aracılığıyla Hindistan'dan tüm dünyaya yayılmıştır. Yoga dendiği zaman aklıma ne gelecek? Budizm gelecek. Kurucusu zaten Buda'dır. Ayrıca Budizm'de Tanrı'dan bahsedilmez. Daha önceki derslerimde bahsetmiştim. Temel kitapları Tripitaka, Pitaka, Pitaka, Pitaka. Sonu Pitaka diye bitiyor. Tripitaka, 3 tane kitapları var öyle. Karma var bunlarda. Tenasüh inançları var yine. Başka Budizmle ilgili söyleyeceğimiz 8 dilimli yol değil mi? 8 dilimli yol var. Mezhepleri Zen Budizmini özellikle unutmayalım. Ülke bulunduğu ülkeler Çin'de, işte Tayland, Japonya, Myanmar'da biliyorsunuz Müslümanlara eziyet ediyorlar. Vietnam, o yörelerde yaygın bir dindir diyebiliriz.
Evet, geldik günün sorusuna. Birçok kardeşimiz bunun cevabını bulamadılar. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığı zaman hemen Allah'ı anmaya koşun. Cuma suresi 9. ayette geçiyor. Fıkıh alimleri bu ayette geçen Allah'ı Celle Celaluhu'yu anmaktan maksadın ne olduğu hakkında görüş bildirmişlerdir. Peygamberimizin hutbesiz namaz kıldırmadığını dikkate alan alimler hutbe olduğunu belirtmişlerdir burada arkadaşlar. Hutbedir cevabımız. Cuma hutbesinin farz olduğu hususunda görüş birliği var zaten. İcma vardır değil mi? İcma vardır. Dolayısıyla hutbesiz cuma namazı da geçerli değildir. Evet, böylece cevabımızı vermiş olduk. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Rabbim hepinize zihin açıklığı versin. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Artık yarın bir video çekebilir miyiz bilmiyorum. Fırsat bulabilirsem inşallah bir video daha atmaya çalışacağım. Eğer atamazsam da sınavlarda hepinize başarılar dilerim. Rabbim gönlünüze göre versin. Hakkınızda hayırlısını versin her şeyden önce. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.